Evet sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Sinir harbiyle geçen ilk 45 dakika sona erdi. İlk 45 dakika bitimindeki bu canlı yayınımıza hoş geldiniz. Şimdi maça dair her şeyi anlatacağım ama arkadaşlar lütfen kanala abone olalım. Yayını beğenelim. Lütfen arkadaşlar. Şiddetle rica ediyorum. Lütfen kanalımıza abone olalım ve bu canlı yayını beğenelim. <clears throat> Evet. Şu an yayını lütfen beğenelim arkadaşlar. Ses deneme 1 2 3. Bu ses yazan arkadaşı engelleyeceğim artık. Şimdi ilk 45 dakika bitimi. 4. dakika net bir şekilde Lemina'nın <clears throat> Çağlar'a faulü var. Net bir şekilde net bir basma var. Net bir şekilde sarı kart. Diyeceksin ki ya orta hakemin görmüyor, göremiyor, biliyor. Eyvallah. Orta hakem görmüyordu. Dördüncü hakemin gözüne ne soktular bilmiyorum. Ya gözüne tır mı girdi arkadaş? Gözünün önündeki pozisyon. Ayağa basma var. Net bir basma, net bir faul, net bir sarı kart. Bakın dakika 3, 4, 5 önemli değil. Ben hepsini konuşacağım. Ondan sonra aynı Lemina bir dakika sonra Fred'e tekrar faul. Boynundan tutup çekiyor. Diyeceksin ki ya arkadaş bunu bırak, şunu bırak, şunu. Niye bırakacağım arkadaş? Neyi bırakacağım? Neyi bırakacağım ya? Yani neyi bırakacağım ya? Net bir şekilde bak, net bir şekilde, yani net bir şekilde orada belki de iki tane sarı kart birden yiyecek. Boynundan tutup çektiğinden dolayı sarı kart yiyecek. Ya boynundan tutup çekiyor arkadaşlar. Farkında mısınız bilmiyorum. Boynundan tutup çekiyor. Hadi basmayı görmedim bunu gör. Öbürünü görmedim bunu gör. Yeter ya. Yeter arkadaş, yeter. Yeter. Gerçekten yeter. Ya Fenerbahçe'nin kaderiyle bu kadar oynanılmaz. Diyeceksin ki buna mı şey yapıyorsun? Sığınıyorsun. Sığınmıyorum. Şimdi dinleyin beni. Şimdi 7. dakika Skriniar'ın müdahalesiyle top kornere gidiyor. Hani öyle bir şans topu kaldı ki önden. O ona vurdu, o ona. Şutunu çekti, kornere çıktı. Yani Skriniar'ın kayarak kornere çeldiği pozisyon. Net bir pozisyon. Net bir olay. Ben arkadaşlar beğeni gelmezse şöyle yapacağım. Dur bir saniye.
Şu yavaş modu bir aktif edeyim. Beğeni gelmese bunu kaldırmayacağım. Kalleş Cihan Aydın operasyon yapmaya gelmiş. Hakemi de yenmemiz gerekiyor demiş. Kesinlikle katılıyorum. Arkadaşlar lütfen beğeni. 250 beğeni gelmeden süre sınırını kaldırmayacağım. Şimdi aslında Galatasaray'ın golü geliyorum dedi. 8. dakika yine Galatasaray korneri, kafa vuruşunu vurdurduk. Çizgide oyuncumuz çıkardı. Şans topu. İki tane net atağa sebep oldu. Bak bir şans topu, iki net atağa sebep oldu. Ön direkte Yusuf'un önünde Abdülkerim vurdu. Kostic çizgiden çıkarttı. Şimdi bir önceki maçta Galatasaray savunma oyunu oynadı. Arkadaşlar 250 beğeniyi geçince kaldıracağım. 250 geçince kaldıracağım arkadaşlar. Lütfen. Şimdi şans yüzümüze güldü. 10. dakikada da gol geldi. Savunma arkasına uzun top. Çağlar'ın müdahalesine rağmen top önünde kaldı. Sert vuruşu gol oldu. Şimdi buna faul verilmez değil mi? Yani Barış Alper'in yaptığına faul der misiniz? Demezsiniz. Niye? Ha, Fenerbahçe'nin futbolcusu aynısını yapsaydı bu faulden iptal olur muydu bu gol? Bence bu gol iptal olurdu. Yani Çağlar'ın yani Barış Alper'le mücadele edememesi ki ben Jose Mourinho'ya burada da kızıyorum. Şurada az sonra bir notumu okuyacağım. Onu da söyleyeyim. Şimdiden söyleyeyim de. Arkadaşlar lütfen 250 beğeniyi geçelim. Süre sınırını tamamen kaldıracağım. Lütfen arkadaşlar. Yani yayının kapanmaması için rica ediyorum. Hatta siz beğendiniz sayıyorum. Ben direkt kaldırıyorum. Şimdi saçma sapan gol yedik. Ama ya Beşiktaş maçından beri biz alay ediyoruz. Diyoruz ki tek taktikleri uzun oyna. Osimhen indirsin. Yardımcı forvet vursun gol atsın. Başka bir taktiği yok diyoruz. Ya arkadaş adamlar bu şekilde geliyor. Biz tedbir almıyoruz. Şimdi orta sahada Fred'in, Amrabat'ın baskısı yok. 12. dakika Lemina 3. faulünü yaptı. Yine sarı kart yok. Ben size söyleyeyim 12. dakikada belki de Lemina'nın atılması lazımdı. Ama sarı kartsız oynuyor. 13'te Talisca'nın free kick savunmadan dönüyor. Ya arkadaş biz seni free kick iyi kullanıyor. Ronaldo'nun olduğu takımda free kick kullanıyor diye aldık. Sen bu şekilde oynayamazsın. Bu ihanettir. Bu ihanettir. 14'te yine net pozisyon. Savunma arkasına uzun top. Osimhen çevirdi. Barış Alper o kadar salakça vurdu ki İrfan Can'da kaldı. Yani %100'lük net pozisyon. Şimdi penaltı beklediğimiz bir pozisyon var. Sağdan Oğuz ortaladı. Galatasaray oyuncu vururken elle oynadı. 23 numaralı oyuncu ve korner verdiler. Şimdi Galatasaraylı şahıslar, kanalımızdakiler, erkek misiniz, adam mısınız, Müslüman mısınız? Şimdi ortaya çıkacak. Bundan bir önceki maçta Oğuz Aydın kendi topunu uzaklaştırmak isterken kendi eline çarptı. Penaltı dediniz mi, demediniz mi? Eğer ona penaltı diyorsanız buna da penaltı demezseniz şerefsizsiniz. Eğer ona penaltı değil dediyseniz buna da değil derseniz kabulümdür. Ama Oğuz'unkiyle bu çok farklı. Oğuz topu uzaklaştırmak isterken eline çarpıp gidiyor. Yani sadece ele değip yön değiştiriyor. Yani yön değiştirmiyor. Aynı yere gidiyor.
Bak. Bak. Konuşun. Ya bir dakika mert olun ya. Bak şerefsizliktir eğer yapıyorsanız. Orada Oğuz'unkine penaltı deyip burada demiyorsanız bu şerefsizliktir. Ha iki pozisyonun alakası da yok. Onu da söyleyeyim. Oğuz'unki uzaklaştırırken bu elle oynama. Mark Clattenburg önceki sezonlarda değişen el topu kriteri gereğince ayağınızla topu kendi kolunuza çarptırırsanız kalenize doğru bu penaltıdır diyor. Bu penaltı. Ya şu offside'dan gol diyen gerizekalılara da soruyorum. Adamlar kamera gol çizgisi teknolojisini getirdi. Yarı otomatik sistemi. Görüntüyü ekrana koydu. Daha neyine konuşuyorsunuz? Top yön değiştirdi burada. Net olarak penaltı. Bak Oğuz'unkinde top çarpma. Burada penaltı. Ha diyeceksiniz ki ikisi de değil. Kabul ederim. Hiçbir şey demem. Bak hiçbir şey demem. İkisi de penaltı değil deseniz hiçbir şey demem. Ama yırtındı Galatasaraylılar. Sayfalarından paylaştılar. Yine devam edeyim dur. Şimdi 19'da soldan Kostic'in saçma şutu taca gitti. Bak saçmalama üzerine çıkmışız maça. 24'te penaltı bekledikleri pozisyona bakın. Hiçbir şey yok ya. Hiçbir şey yok. Ya bir de bekleyin bekleyin diyor. 1,5 dakika inceliyorlar Galatasaray'ın pozisyonu. Ve yani sonrasında Kostic'in pozisyonu. Şimdi ben size bir şey soracağım. Yakın mesafe Kostic elini nereye sokacak? El büyüyor mu? Büyümüyor. Sakınıyor mu? Sakınıyor. Bu penaltı değil arkadaşlar. Bu Türk hakemlerinin sistemine göre penaltı değil arkadaşlar. Bu bak Türk hakemlerinin sistemine göre bu penaltı değil. Eli kaçırıyor çünkü. Bak eli kaçırıyor. Burada penaltı yok arkadaşlar. Ciddi söylüyorum bak. Yani burada penaltı olmaması lazım. Ha doğal konumda değil. Kolunu kapatırken temas ediyor. Bu sezon gelen bir ekleme var arkadaşlar. Sahada hakem veriyorsa verir. Ama VAR buna karışamaz. Normalde bunun penaltı verilmemesi lazım. Ciddi söylüyorum bak. Top kaleye de gitmiyor. Bu arada onu da söyleyeyim. Top avuta doğru gidiyor. Ha o önemli değil. Avuta doğru gidiyor, kaleye doğru gidiyor. Bu sezon kural değişikliği geldi. Dedi ki oyuncu elini sakınıyorsa, bakın şu pozisyon. Oyuncu elini sakınıyorsa, bakın tartışmalar kanalına da bakabilirsiniz. O da aynısını söylüyor. Kolunu kapatırken, yani kurala göre oyuncu kolunu kapatırken top temas ettiğinde yorum değişiyor. Sahada verebilirsin ama VAR buna karışamaz arkadaşlar. Yani 1 metre mesafesi var. 1 metre mesafesi var. Ama buna penaltı çıktı. Şimdi bakın çok yakın mesafe arkadaşlar. Yakın mesafe. Elini nereye sokacak?
Ha, Kaan Ayhan'ınki. Arkadaş ben diyorum bak, ben Fenerbahçe'nin o Oğuz Aydın'a penaltı bekledikleri pozisyonda ne dedim? Dedim ki istem dışı bir şey. Kural değişti. Buna penaltı çıkmaz. Ben buna da aynısını diyorum. Bence Galatasaray'ın pozisyonuna da penaltı çıkmaz. Ama buna çıkmaz. Yani şuna da penaltı çıkmaması lazım Kostic'inkine. Ha, Kostic'inkine çıkıyorsa Galatasaray'ınki penaltı. Onu da söyleyeyim. Penaltı verildi. Elini sakınıyor ama yakın mesafe penaltı. Ben size sorayım, niye sarı kart çıkmadı o zaman? Bariz gol şansını engellediyse kırmızı olması lazım. Hem penaltı hem kırmızı olmaz. Sarı kart artı penaltı olur. Niye sarı kart verilmedi arkadaşlar? Çünkü bu eyyam penaltısı. Bu eyyam penaltısı. Bakın ben oynanan futbolu beğenmiyorum. O ayrı mesele. Ama haklıya hakkını teslim edeceksin. Haklıya hakkını teslim edeceksin. Burada VAR'ın karışmaması lazımdı. Bu penaltı haksız bir penaltı. Yine devam edeyim. Yine devam edeyim. Şimdi Fenerbahçe'nin penaltısı verilmeyip eli yakın mesafede sokacak yeri yok Kostic'inki. Öbürünü. O zaman Fenerbahçe'nin şeyini de vermedi. Neyse yine devam edeyim. 27 Sandro Zufic bu pozisyonda kırmızı kart gördü kaleci antrenörü. Şimdi Galatasaray'ın savunma arkasına top atıp ikinci forvet rolünde birini yardımcı forvet olarak pozisyona sokacağını herkes biliyor. Bak herkes biliyor. Yani bunu bilmemek cahillik ötesi cahillik. Hal böyleyken Amrabat, Fred, Szymanski ya rakip uzun top atarken hiç mi baskı yapmazsınız ya? Seyrediyorsunuz ya. Ya penaltı öncesinde benzer pozisyon atıldı. İçeriye orta geldi etti ya. Ya Jose Mourinho ya çok hafife almış. Bunlar savunma yapar ya da çok bunlar savunma yapar diye düşünmüş. Ya kardeşim bu kadar basit alma bak. Uzun top atıyor. İzliyor savunma. Skriniar ne yapsın? Öbürü ne yapsın? Kaleci ne yapsın? Ya ne yapsın abi? Uzun top atıyor. İzliyorlar ya. Ya yeter artık ya. Vallahi yeter ya. Neyse ben yine devam edeyim. Dur hızlı bir şekilde bitirmem lazım. 38'de Sanchez kendini yere attı Fenerbahçe ceza sahası içinde. Sarı kart yemesi lazım. Bunu da konuşalım. Bunu da yemesi gerekiyor. Galatasaray basıyor. Baskı yapıyor. Doping almışçasına ısıran bir oyun oynuyor. Bak 38. dakikadan sonra yazdım bunu. Bu tempoları kaça kadar yetecek bilinmez. Ama Fenerbahçe'nin buna cevap vermesi şart. Topu Galatasaray'a bırakıyoruz. Topu Galatasaray'a bırakarak yorulmalarını beklemek saçmalık. Pas tercihlerimiz salakça. <laughs> Sanchez penaltı beklemedi ki. Ya bu nasıl bir cümle? Penaltı beklemedi ki ne? Attı kendini, hakeme bakıyor. Daha ne yapması lazım penaltı beklemesi için? Orada kendine temassız şekilde yere bırakıyorsan bu kendini yere atmadır. Bu kendini yere atmadır. Temassız şekilde bırakıyorsan bu sarı karttır. Lemina yemedi sarı kart, en az bir sarı kart. Sanchez yemedi en az bir sarı kart.
Pas tercihlerimiz salakça. Kaptırdığımız toplar basit. Oğuz'un bile eli ayağına dolaşmış durumda. Bir bakın Oğuz Aydın eli ayağına dolaşmış durumda. Ya azıcık sakin kalsak bak Galatasaray'ın enerjisi pili tükenmek üzere. Benim bu sezon izlediğim Galatasaray her maçın ilk yarılarında hani 5. viteste ama ikinci yarılarında 3, 4 ya da ikinci viteste ya da birinci viteste. Anlatabiliyor muyum? O yüzden ikinci yarı Galatasaray'ın düşeceği kesin ama Fenerbahçe'nin ikinci yarıları her maç Fenerbahçe bak önde olduğu demeyeyim geride olduğu ya da eşit olduğu her maçın ikinci yarısındaki performansı daha yüksek. Bakalım burada nasıl olacak. Şimdi 43'te Barış Alper şutu Çağlar kornere çeldi. Çok net pozisyon. Çağlar'ın boş bıraktığı yerden ekmek yedi. Galatasaray Çağlar'ın ekmeğini yedi. Şu ana kadar ekmeğini yediler. Şimdi Çağlar'ın madenini buldu Galatasaray değerlendiriyor. Sürekli oradan yükleniyor. Fenerbahçe'de Davinson Sanchez'in oradan yüklenmesi lazım. Rafa Silva moralini bozdu. Perişan etti. Ha, Kostic önde kalıyor. Yusuf'u yalnız bırakıyor. Ya bu takım herhalde büyü yapıldı. Şimdi Fenerbahçe'nin golü geldi. Önce offside denildi. Sonra çizgi kamerası. Arkadaşlar açıklanan veriye göre 0.07 santimetre ile offside değilmiş. Şimdi izlediğimiz zaman ben de dahil hepimiz offside demişizdir. Eyvah dedim lan salak niye dokunuyorsun falan. Sonra dedim ki lan kaleye de gitmiyor zaten dokunmasa da olmaz falan. Ama 0.07 santimetre ile offside değilmiş arkadaşlar. Hani Fenerbahçe için diyorsunuz ya Fenerbahçe şanssızlığı var, şöyle var, böyle var. Fenerbahçe şanssızlığı mansızlığı değil. Alın arkadaşlar. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben size şunu söyleyeyim. İlk 45 dakika yani 0.7 santimetre ile gol geçerli. Yani tribünde 2 gole sus pus olanlar Kadıköy'ün anasını nokta nokta ettiniz diyor. Taraftarı coşturan bir gol oldu bu gol. Yani bu gol aslında taraftarı hayata döndürdü. Aslında kalp masajı uyguladı. Onu söyleyeyim. Şimdi Fenerbahçe 3-4 pas yapamayan bir takım. Doğru. Ancak şu oyunda bak mesela yedeklerden hiçbir değişiklik yok. Ya En Nesyri oyuna giremedi. Bak En Nesyri giremedi. Bir Maximin Talisca değişikliği takımın kaderini değiştirebilir. Bak Kostic'i ben bugün hiç beğenmedim. Kostic'in yerine Maximin alabilirsin ama bu sefer Galatasaray'ın atacağı uzun toplar etkili. Yani şurada ben şunu söyleyeyim. Ben burada şunu söyleyeyim. <clears throat> Eğer Fenerbahçe maçı kazanmak istiyorsa sakin kalacak. İlla ki 2'yi buluruz, İlla ki 2'yi buluruz, 60'a kadar buluruz, 55'e kadar buluruz. Bak şu kadrolarla devam etsin, Galatasaray'ın pili bitecek. Pili bitecek. Fenerbahçe burada fizikten alacak. Ben Jose Mourinho'nun iyi bir haşladığını düşünüyorum. İlk 45 dakikanın en kötüleri Çağlar, hatta Yusuf da kötü. Açık söyleyeyim. Yusuf da kötü. Kostic kötü ilk 45 dakikada. Talisca kıpırdanıyor ama pas hatalar. Oğuz Aydın en kötü maçını oynuyor. Oğuz Aydın standart ve üzerinde maç oynasa maçı tek başına kazandırır. Yine aynı şekilde Talisca, En Nesyri'ye top gelmiyor. En Nesyri ne yaptığını o da anlamıyor. Yani ne yaptığını o da çözemiyor.
Evet, Mark Clattenburg Fenerbahçe'nin golündeki çizgilere baktığımızda Szymanski'nin offside'de olmadığı net şekilde ortada demiş. Arkadaşlar şey görüntüsü de geldi. Onu da paylaşayım hemen. Yayının içinde. Valla değişiklik yok ama Mustafa hocam sen değişiklik yap desem ben Maximin'i kesinlikle düşünürüm arkadaşlar. Evet, şu görüntü. Yani offside çizgisi teknolojisine inanmayan arkadaşlar için şu görüntüyü de verelim. Bilginiz olsun. Yani Çağlar'ın madenini buldular. İnşallah ikinci yarı bu madenden yararlanamazlar. Orta sahada biraz daha basan, ısıran, kemiren bir Fenerbahçe izleriz. İnşallah. Artık gerisini futbolculara bırakıyoruz arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Yani ikinci yarı başladı. Allah Fenerbahçe'nin yar ve yardımcısı olsun. Maç sonunda görüşmek üzere.